Karadeniz bölgesi deyince akla fındık geliyor sevgili izleyiciler. Artvin'den tutun da Sakarya'ya kadar bölge tamamen büyük oranda daha doğrusu fındıkçılıkla uğraşıyor ve insanlar büyük emekler veriyorlar. Şimdi izleyeceğimiz haberi Karadenizler görünce de eyvah eyvah diyecekler. Çünkü sevgili izleyiciler, D yüz karayolunda Düzce'de dün akşam maalesef fındık yüklü bir kamyon devrildi ve o fındıklar yola saçıldı.
Düzce D yüz karayolu Cumayeri ilçesi Sapağı'nda fındık yüklü tır yan yattı, kazada sürücü yaralandı. Kaza nedeniyle karayolu fındık tarlasına dönerken Ankara istikameti trafiğe kapatıldı. Kaza, Düzce D yüz karayolu üzeri Cumayeri ilçesi Sapağı Ankara istikametinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, Sakarya'dan Düzce istikametine seyir halinde olan Necdet Ç. idaresindeki elli dört B on iki altmış altı plakalı tır Cumayeri Sapağı'nda yol yapım çalışması nedeniyle ikiye ayrılan yolda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yan yattı. Kaza sonrası Ankara istikameti trafiğe kapanırken, sürücü Necdet Ç. yaralandı. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine yüz on iki ekipleri sevk edildi. İhbar üzerine bölgeye gelen ekipler yaralı sürücü Necdet Ç'yi olay yerinde yaptıkları ilk müdahalenin ardından Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Kaza nedeniyle tırda yüklü olan fındıklar ise yola saçıldı.